Program yayını uydudan yapıldığı için e, çok rahatlıkla e, hem şehrimizden, ilimizden, hem yurt içinden ve yurt dışından çok rahatlıkla izleyebilirsiniz. Çok değerli bir konuğumuz var. Kilimli Belediye Başkanı ve AK Parti Kilimli Belediye Başkan Adayı Sayın Doktor Seçkin Özdemir program konuğumuz olacak. Bilindiği gibi yerel seçimlere bir hafta kadar gibi kısa bir süre kaldı. Tabii kendisine teşekkür ediyorum. Yoğun seçim çalışmalarının temposu içinde zaman ayırıp bizim davetimize icabet etti, programımıza katıldı. Ben kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Bu programda e, Sayın Seçkin Özdemir'in belediye başkanlığı yaptığı dönem içinde, beş yıllık dönem içinde gerçekleştirilen hizmetler ile Sayın Özdemir'in gelecek döneme ilişkin açıkladığı projeleri özellikle tartışacağız. Yine seçim çalışmalarından, mitinglerden, ev toplantılarından, vatandaşların görüşlerinden de söz edeceğiz. Kendisi sorularımıza yanıt verecek. Ben programa geçmeden önce izleyicilerimize, değerli izleyicilerimize bir hatırlatma yapmak istiyorum. Değerli izleyiciler, programla ilgili görüşlerinizi ve düşüncelerinizi ve Sayın Seçkin Özdemir'e, Özdemir'e sorularınız varsa eğer sorularınızı S M S göndermek suretiyle bizlere ulaştırabilirsiniz. Sorularınız burada Sayın Özdemir tarafından yanıtlanacaktır. Sayın Başkan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sayın Çakmak.
Nasılsınız efendim?
Yoğunuz tabii ama iyiyiz.
Biraz yorgunsunuz ama iyi, çok gayet iyi görünüyorsunuz.
Yok, yok, tatlı yorgunluk bunlar ama iyiyiz.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi görünüyorsunuz. Ee, Sayın Özdemir, şimdi yoğun tempodan e, ayrılıp buraya geldiniz. Ben önce size e, dünkü mitingi sormak istiyorum. Şimdi önümde Yeni Adım gazetesi var. Yeni Adım gazetesi bilindiği gibi bizim yayın grubumuzun gazetesi. E, böyle miting görülmedi şeklinde bir manşeti var gazetemizin. Yani bunu ben ekranda gösterebilirim. Şu şekilde e, burada mitingin fotoğrafları da yer alıyor. E, başlığı da yer alıyor. Böyle miting görülmedi. Kilimli'de bir miting gerçekleştirildi. Bu mitinge Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı Sayın Köksal Toptan, yine AK Parti eski milletvekili Sayın Polat Türkmen katıldı. AK Parti il yöneticileri, e, Kilimli İlçe Başkanı ve partililer katıldı. Ama her şeyden önemlisi bütün Kilimli halkı neredeyse oradaydı. Şimdi ekranda da e, ekrana da yansıdı bu görüntüler.
Evet. Evet.
E, sanki Sayın Başbakan'ın İstanbul'da Yenikapı'da yaptığı o e, müthiş e, mitingin Kilimli versiyonu gibi bir miting gerçekleşmiş.
Evet.
Gerçekten iğne atsanız yere düşmüyor. Bu miting e, nasıl geçti? Neler konuşuldu? Bu mitingin bir değerlendirmesini, bu burada görünen tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Önce onu alalım.
Öncelikle yayına davetiniz için teşekkür ediyorum Sayın Çakmak.
Siz sağ olun efendim.
Ee, burada şimdi ekranda izlediğiniz gibi e, burada hakikaten Kilimli'de çok coşkulu bir kalabalık var.
Evet. Ekranda görünüyor.
Buradaki kalabalık Kilimli halkından oluşan bir kalabalık yalnız.
Evet.
Ee, muhalefet Sağdan soldan toplasa bile böyle bir kalabalığı elde edememesine rağmen, evet elde, elde edememesine rağmen bizim bölümden, Karadon'dan, Hisarakası'ndan, Çamlık'tan, belediye sitesinden, Damarlı'dan, Merkez Mahallesi'nden, Kozmatan, Subatan'dan, bütün mahallelerimizden, bütün sokaklarımızdan hanımefendiler başta olmak üzere ablalarımız, kız kardeşlerimiz, büyüklerimiz, gençlerimiz, evet bayanlar, Köksal, Sayın Köksal Toptan da aynısını söyledi.
Öyle toplamayla bu kadar bir kalabalık olmaz herhalde. Bu mitingde bayan ağırlığı hemen dikkat çekiyor. Evet. Genç, yaşlı, bütün bayanlar. Evet.
Ee, şimdi bayanların bu işte e, ön ayak olması, bizlere sahip çıkmaları, bizlere kucak açmaları, bizlere tabii çok büyük bir coşku vermektedir. Böyle bir miting görülmedi başlığı doğru bir başlıktır.
Evet.
Bu özellikle medyada dediğim gibi e, artık doğru haberleri duymak ve gerçekten de bunları birebir gözlemleyerek yayınlamak, görüneni yazmak, bunlar çok önemli artık.
Ha biz görüleni yaz, görüleni yayınladık yani.
Hakikaten çok önemli. Çünkü biliyorsunuz e, bazı siyasi partiler e, orada işte toplantı yapıyorlar, şey yapıyorlar. Orada diyelim ki geldi yüz iki yüz kişi, müthiş bir kalabalıktı işte ortalığı yardı geçti diye söyleniyor ama bakın şurada gerçekten orada kilimli bayanlar var.
Evet.
Taşımayla Zonguldak'tan ya da civar illerden getirilmedi bunlar. Ve ben hatta orada dedim ki e, konuşmam sırasında bu platformu ve dedim protokol alanını da dedim size dedim bırakıyorum. Serbest kürsü gibi.
Evet.
Bırakıyorum dedim bütün siyasi partiler ve bugün de başka bir siyasi parti orada miting yaptı. E, yüzde kaçı Kilim'den geldiğini Kilimliler bilmektedir. Daha fazla bir şey söylemeyeyim.
Evet.
Bunu herkes bilir. Biz burada kendimizi kandırma yarışmasına gitmiyoruz. Gerçekler neyse onu gösteriyoruz. Ev toplantılarına bizim rakip firmaların böyle işte elli altmış tane arabayla beraber gidiyorlar. Kendilerine konuşuyorlar, dağılıyorlar, gidiyorlar. Mahalleli kaç kişi var desen on beş yirmi kişi. Gerçekten söylüyorum.
Evet.
Kendimizi kandırdığımız zaman o zaman sandıkta görülür neyin ne olduğu. Ancak sandık yalan söylemez.
Sandık yalan söylemez.
O da ayrı bir konu. Onu tabii onu da ayrıyeten işleyeceğim. Ancak bu olay Kilimli'de ilk defa böyle bir olay oldu. Cumhuriyet Meydanı'nda bizden önce de böyle mitingler yapan insanlar oldu. Ee, şu anda bizim karşımızda e, başka bir partiden aday olan e, beyefendi de o zaman başka bir partideydi o zaman. E, bizim e, moda oldu bu sıralarda, dediğim gibi koltuk sevdası yüzünden başka partilere sıçramalar, atlamalar çok moda oldu. Yani, yalnız bizim çizgimiz aynı devam etti. Bakın görüyorsunuz bayrağımız, Türk bayrağımız ve partimizin logolu bayrağı var.
Şimdi koltuk sevdası ile yapılan işlerle bu millet sevdası ile yapılan işler işte böyle arada fark ortaya çıkmaktadır. Buradaki hanımefendileri, koca teyzemleri, analarımı, bacılarımı, engelli arkadaşlarımı, bakın orada iskemleleriyle geldiler. Yaşlılar geldiler. Temmuz sıcağı gibi bir sıcak vardı. Hepsi geldiler. Gençler geldiler, beyefendiler geldiler, amcalar geldiler, dedeler geldiler. Kilimli'nin insanları, Kilimli'nin adamları, beyefendileri ve hanımefendileri geldiler.
Orada benim dikkatimi çekti, affedersiniz. Yani tekerlekli sandalyeyle gelen insanlar da vardı. Kilimli vatandaşlar da vardı.
Evet, yani bizim özellikle e, engelli arkadaşlarımız, e, AK Parti e, Kilimli Engelli Komisyonu arkadaşlarımıza, e, başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet, onlar da vardı.
E, bizi hiç baştan sona yalnız bırakmadılar. Çünkü biz onlarla beraber olduk. Beş sene boyunca sadece seçim zamanları ortaya çıkan siyasiler gibi değildik. Onlarla beraber düzenli görüşmelerimiz oldu. Beraber olduk. Eğlenceleri beraber gittik. Beraber kahvaltılarımız oldu. Engeller günleri hep beraber kutladık. Onları o şekilde temsil etmeye çalıştık. Ancak bu miting aslında bir Kilimli halkının uyanışı. Bir millet uyanıyor diye bir film vardı bir zamanlar biliyorsunuz.
Evet.
Yıllarca bastırılmış, İstiklal Savaşı, evet bastırılmış.
İstiklal Savaşı'nı anlatın.
Böyle birikmiş bir milletin artık tamam mı yeter stop dediği, tamam mı? Yani baskıya, mezalime bundan sonra geçit vermeyeceği bir toplantıydı bu aslında. Ve mitingden sonra da insanlar orada akın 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 yeni yapılan belediye binasına gittiler, ziyarete gittiler.
Evet.
Onu anlatacağım.
Sözü oraya da getireceğiz tabii. Evet.
Yalnız bu mitingde görüldüğü üzere Sayın Meclis Başkanımız Köksal Toptan oradaydı. Milletvekilimiz, bir önceki milletvekilimiz Sayın Polat Türkmen oradaydı. Eski il başkanımız Celil Uzun oradaydı.
Celil Bey de vardı, evet, evet.
İş adamlarımız, T S O Başkanımız Salih Demir oradaydı. Ve hakikaten burada esas burada önemli olan görüntü ne biliyor musunuz? Buradaki vatandaşın, buradaki milletin, oradaki bizle beraber bayraklarını coşkuyla, gönül gönüle bizle beraber sallamaları, beraber şarkıları söylemek. Bak şu kadınları para vermekle bunu yapamazsınız.
Evet.
Tehditle oraya toplayamazsınız.
Mümkün değil, evet.
Baskıyla asla ve asla bunu yapamazsınız. Çünkü sarılıyorlar, evladım diye bizi kucaklıyorlar, sarıyorlar, sarmalıyorlar. Böyle bir olayı Kilimli niçin yaşamış olabilir biliyor musunuz? Çünkü bu yirmi senenin bir, bir, bir birlikteliği.
Evet.
Hem doktorluk döneminde benim on beş senelik hem de beş senelik belediye başkanlığı döneminde aynı çizgide giden bir evlatları var orada. Bu koltuğa oturdum, ben burada belediye başkanıyım. Tabii ki belediye başkanından vatandaş korkacaktır diyebilen hala aynı zihniyete bu kadınlar gider mi zannediyorsunuz?
Evet.
Bakıyorsunuz posterlerinde Kendi resimlerini çekmişler, kollarını açmışlar. Arkada çakma bir topluluğun resmi var. Aa, bu real, bu gerçek. Öyle çakma toplamalar falan yok bizde. Başka yerlerden de toplama yok. Hiç asla ve asla, tekrar söylüyorum. Orada sahneyi de bıraktım, platformu da bıraktım. Demokratız, gerçek demokrat, ger- gerçek milliyetçi, gerçek cumhuriyetçi biziz.
Halkın arasına karıştınız yani, evet.
Oraya bıraktım platformu. Gelen orada konuşsun. İster atsın, ister tutsun. Ama oraya ben bıraktım. Ama tekrar söyledim. Pazar günkü mitingimde söyledim. Bu platformlar sizin dedim ama kendinizi kandırmayın. Buranın insanını, buranın hanımefendilerini, buranın beyefendilerini, buranın gençlerini, mahallelerin gençlerini ayırmayın artık. Birleştirin. Bütün Kilimli gençlik olsun.
Sizin o konuda da ifadeleriniz var. Yani bir Kilimli gençlik vurgusu yapmıştınız yani. Yani, yani her yerin, işte mahallelerin bir gençliği mutlaka var ama siz onları böyle bir Kilimli gençlik çatısı altında birleşmesini sağladığınıza dair vurgu da yapmıştınız.
Tabii kil, kilim.
Bu da çok güzel bir şey tabii yani.
Şimdi e, burada yaklaşık e, dört bin dört bin beş yüz civarında insan var.
Evet.
Bu emniyet kayıtlarında da vardır zaten. O meydanın haricinde o yollara kadar, kafeteryalara kadar, kahvehanelerin önü ve ara caddelere kadar ve arkamız, sağımız, solumuz olduğu gibi doluydu.
Evet.
Şimdi bu coşku nasıl oldu? Onu anlatmak lazım ve onu izah etmek lazım. Şimdi ilk önce sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde evvela kadınlar hınca hınç bu yere geldiler.
Evet.
Bize destek verdiler.
O da çok önemli bir toplantı.
Evlatlarını kucakladılar. Ve o zaman aynı vakitte, aynı saatte başka bir yerde de yine dediğim gibi rakip firma bir etkinlik düzenledi. Bizim orada tamam bin beş yüz tane hanımefendi vardı. Artık Köksal Bey içeri giremedi. O dereceydi. O dereceydi. Taşıma suyla değil ama bunlar. Gerçek Kilimli hanımefendileri. Artık yalanı bıraksın muhalefet. Artık tamam, şapkası varsa çıkarsın, fesi varsa çıkarsın, ne varsa bir ortaya bir koysun. Bak. Ondan sonra kapalı spor salonunda bizim bir mitingimiz oldu. Salonlar taştı, dışarılara kadar insanlar yığıldılar.
Evet.
Ve orada bir aday tanıtım toplantısı gibi bir şey oldu. Orada da bir miting oldu. Yetmedi. Karşı taraftan ses gelmiyor ki. Kendi aralarında ev toplantılarına gidiyorlar, on beş tane araba. Minibüslerle gidiyorlar, tamam mı? Orada bir hani güya görüntü yapacaklar yani. Gü- görüntü, gürültü sanatı ya onlara göre. Şak şak sanatı siyaset değil. Siyaset şak şak geçti o şak şak dönemleri. Siyaset gönül işi oldu artık. İcraat işi oldu. Erbab işi oldu. Yalancılığa, talancılığa, bu şekilde sahtekar demeçlere insanların asla ve asla, tamam mı, artık payda vermediği, geçit vermediği bir döneme girdi artık. Çünkü Kilimli orada artık zincirlerini kırdı. Vatandaş hakikaten diyorum bir uyanıştı bu aslında. Evet. Vatandaşın bir sahip çıkışıydı.
Burada evlatlarına, doktorlarına zaten dikkat ederseniz tamam hep uşağım derler böyle.
Evet.
Evet, Seçkin, uşağım, ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
Yakınlık ifadesi yani.
Yani he, bana başkanım diyeceksin diye bir adam yok çünkü karşılarında, tamam mı? Bana evladım de, bana en büyük çünkü o zaman etiketi yapıştırmış olursun. Evladım diyor kadın çünkü bundan daha büyük bir etiket olabilir mi bir insan için?
En güzel ünvan o diyorsunuz yani. Evet.
En güzel ünvan bizim için o. Şimdi oradaki miting alanından sonra hep beraberce o kalabalık grup dört binin üstünde kişi bakın yürüye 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 yaptığımız pazar yerine gittiler. Pazar yerinden üstünden yürüyen merdivenlerle beraber belediye binamızı ziyarete geçtik.
Bu yürüyen merdiven konusu kamu binaları ile ilgili ilk kez oluyor değil mi efendim? Yani benim bildiğim kadarıyla.
E tabi
Zonguldak'ta kamu binalarında yok, yani bazı özel firmalarda var ama yani kamu binalarında ilk kez gerçekleşiyor.
Kilimli her şeyin ilkini gerçekleştirmeye başladı. Bu beş sene içerisinde on beş seneyle de karşılaştırmayın diyoruz artık. elli seneyle. Bakın beş senede. Eksik var mı? Var tabi ama tamamlandı, yapılmakta ve bunlar da plan içerisinde şu anda ihale kapsamında tamamlanacak işlerimiz var. Buradaki dört bin beş yüz kişi civarında direkt oradan Cumhuriyet Meydanı'ndan yürüye yürüye tamamı geçtiler. Pazar yerine, yeni yaptığımız kapalı modern pazar yerine oraya geçtiler ve oradan da belediye binasına olarak görüyorsunuz.
Kapalı pazar yerine geldiler. Şimdi görüntüler geldi. Evet. Yani bir insan insan seni.
Böyle bir olay Kilimli'de gören varsa yarın çıksın delikanlı gibi ha benim zamanımda da bunu yapmıştık desinler. Böyle bir yürüyüşü.
Sayın Toptan ben şimdi ekranda görüyorum, yürümekte zorluk çekiyor. Yani kalabalıktan bir sendeledi falan orada Sayın Köksal Toptan. Yani bir izdiham var. Şimdi görülecektir herhalde ekranda.
Evet. Burada vatandaş var. Bakın burada vatandaş var. Vatandaş var. Partili değil. Bakın partili, partisiz, bayraklı, bayraksız tamam mı? O olayı takdir var. Bizim layık gördüğümüz, bu vatandaşa layık gördüğümüz olaya destek var, sahip çıkma var. Çünkü muhalefetin bir söylemi var. Diyor ki muhalefet söyleminde, bu pazar yerini ben yıkacağım. <laughs> Ondan sonra yani yapılmış yeri yıkacağım.
Yani
Ondan sonra tekrar burayı otopark yapacağım, aşağıya taşıyacağım yani insanları.
orayı yıkmak kamu zararı oluşturmaz mı efendim? Yani oraya bir yatırım yapılmış.
Evvela onu yıkmaya Allah'tan başka kimsenin gücü yetmez. Bir. İkincisi Allah öyle kötü niyetli insanlara da müsaade etmesin inşallah. Çünkü bu işler emek işi. Şuradaki yürüyen merdivenlerden gençler, kadınlar, engelliler, yanında asansörler. Hemen bir tane daha yürüyen merdiven var. Bir tane daha var.
Evet. Evet.
Aynısının bir tane daha var orada. O da şu anda çalışmakta.
Kapalı pazar yerinden belediye hizmet binasına geçiliyor.
Belediye hizmet binasına çıkıyor. İkinci yürüyen merdivenimiz de yukarı çıkıyor. O da e, pazar yeri alanında şu anda e, belediye hizmet binamız yaklaşık dört bin metrekarelik bir alan.
Yukarı.
Evet.
Asma tavanlarıyla beraber tuvaletlerini gitsinler, daire amirliklerini görsünler, vatandaşlarımız başkanlık makamını görsünler. Bunların hiçbirini biz söküp de kendi evimize götürmenin niyetinde değiliz. Kendi özel ocaklarımız, kendi dilek harmanlarımız, dediğim gibi bu insanların kendi çoluklarına, çocuklarına yaptıkları mal varlıklarına benzemez bu. Bu Kilimli'ye yapmış olduğumuz mal varlıklarıdır. Ben bunların hepsini Başbakan diyor ya, Başbakan diyor ya, hangi dilden anlarsanız o dilden bundan sonra konuşulacak.
Kilimli halkı verdi.
Çünkü bizim beyefendilik kişiliğimiz hanımefendilere, beyefendilere. Karşı taraf hanımefendi, beyefendi olursa biz de ona göre beyefendi oluruz. Ama karşı taraf dediğim gibi yalanla besleniyor. Şeytanın bile aklına gelmeyecek yalanlarla insanların kafaları çeldirilmeye çalışıyor. Şuradaki pazar yeri akıllarına gelmiyor. Şu diyorlar ki burası devlet demir yollarından kiralık diye söyleniyor. Ya buraya biz yaklaşık bir milyon lira buraya kamulaştırma parası ödedik.
Evet.
Burada yaklaşık üç yüz elli dört yüz tane orada temel, temeline gidecek direklerimiz var bakın orada yapılmış. Ve bunun haricinde yukarısındaki yürüyen merdiven, asansörler ve kendi kendi bakım haricinde o önünde yaklaşık yedi bin metrekarelik bir boş alanda üste çıkartmış olduk.
Evet.
Kafeteryalarıyla beraber. Sinema salonları, oyun salonları, bayanlar için fitness aletleri, yürüyüş bantları, bakın fitness aletleri, yürüyüş bantları bilmem neleri, bunları biz burada ücretsiz yapacağız. Bunların zaten şeyleri, aletleri falan gelindi.
Bu yani şey şeyde var, projeleriniz arasında var.
Ha proje değil, gerçek alındı zaten bunlar.
Evet.
Bunları sadece monte edeceğiz.
Alındı mı?
Hazır.
Montaj yapılıyor.
Hazır. Aynen o şekilde vatandaşlarımız beş tane işte yürüyüş bantlarında, onun haricinde spor aletlerinde, jimnastik aletlerinde ücretsiz olarak spor eğitmeni hocalarımız tarafından dersleri verilecek. Kaldı ki Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından bunların da zaten destekleri verilmektedir.
Evet.
Ancak Kilimli'de burası eskiden bir çöplük yığınıydı. Harfiyat, molozların, inşaat halindeki kömür depolarının, onun bunun tuğlalarının, kumlarının, taşlarının yığılımıydı. Yaklaşık on beş sene boyunca burası böyle kaldı. Şimdi buraya gidip de hala ve hala şeytani fikirlerle insanı yalan yanlış kandırmak nasıl bir delikanlılıktır? Nasıl bir siyaset anlayışıdır? Burayı yıkıp eline ne geçecek ey zatı muhteremler? Ne geçecek? Muhalefet olalım da, muhalefet olalım da tamam muhalefet olsun. İlla ki olacak. Ama şu insanların şu edinmiş olduğu şu güzelliği. Orada şimdi yaz ayında düşünün sinema salonları ol, olacak burada, yapılacak projemiz içerisinde.
Evet. Evet.
E orada aynı şekilde fitness grupları, çocuklar için oyun yerleri, kafeteryalar. İnsanlar orada hava alacaklar. Orada dediğim gibi yeni bir aslında Cumhuriyet Meydanı gibi bir meydan çıkartmış olduk belediyenin önünde. Etkinlikler, şarkılar, tür, türküler, sazlar, yani eğlenceler, e, kandil günleri, ilahiler, bunların her çok amaçlı bir kullanım alanı elde etmiş olduk. Yani altı pazar üstünde çok amaçlı bir kullanım alanı elde etmiş olduk. Bunun temeli de paradır.
Pazar yerinin kendisi de paradır. Mescitlerinden tuvaletlerine kadar üstü de paradır.
Şu anda mülkiyeti belediye ait değil mi?
Evet, bunun şu anda yüzde yetmişi kamulaştırarak elde etmiş olduğumuz vatandaşlardan tek tek bunların hepsinin ilanları çıkartıldı mahkemeye aracılığıyla. Ey sevgili vatandaşlarım, lütfen beni iyi dinleyin. Bunların hepsinin evrakları bizde mevcuttur. Buradaki arsa sahipleri her kimse, biz yaklaşık bir buçuk sene bunlarla beraber tek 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 mahkeme dosyalarıyla beraber bu insanların kamulaştırdık, kamulaştırma paralarını yatırdık. Yaklaşık bir trilyon eski parayla ödedik. Geri kalan yüzde yirmi yüzde otuzluk bir alan var. Demir yollarından da on yıllığına kiralık. Ama belediye binasının ve pazar yerinin esas oturduğu nokta Kilimli Belediyesi'nindir.
Evet. O şeyde evet, müştemilatında kalıyor değil mi?
Kilimli halkınındır.
Yani o sizin bahsettiğiniz.
Kilimli'nin, Kilimli'nin ve Kilimli Belediyesi'nin hakkıdır, malıdır, öz malıdır.
Kilimli.
Satın aldık verdik diyoruz.
Mülkiyeti belediye binası ve kapalı pazar yeri ve onun oturduğu alan tamamen Kilimli Belediyesi mülkiyetindedir.
Aynen öyle. Kilimli Belediyesi'nindir.
Evet.
Yüzde yetmişi diyorum kullanım alanı.
yüzde otuz kısmı da on yıllığına demiryolundan kiralanmış.
Hepsi komple. Diğer kısım kullanımın ta uç kısımda köylü pazarının olduğu kısımda demir yollarına ait araziden kiralanmıştır. Bunu da demir yollarından ileride durumumuz düzelir, gideriz satın alırız.
Satın alınabilir yani.
Yani şimdi soruyorum muhalefete ve ona inanmaya çalışan onun muhalefet temsilcilerine. Bu vatandaşlarımızı bu şekilde bir pazar yerinde bile böyle devasa Zonguldak'ta değil Karadeniz'de olmayan hem belediye binası şıklığı hem de aynı zamanda modernizasyonu, tuvaletlerini bir gitsinler görsünler.
Sayın Başkan, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Böyle bir şeyi niçin? Evet.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Az sonra devam edeceğiz efendim.